Hadi git. İşten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var sanmıştın. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim. Hadi git. Hadi git, ne adres ne de hatıra bırak. Zannetme pişmanlık, mutluluk kadar uzak. Git artık geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günaha girmeden, katilim olmadan git. Sanma ki faslı bahar geldiği gibi gitmez. Sanma ki hüsranlık görmeye ömrüm yetmez. Güllere aşk olsun, gene sen kokacaksan. Fallara aşk olsun, gene sen çıkacaksan. Korkulu düşlerim Yorumdan kaçıyorum. Sırf sana üzülüyor, sırf sana acıyorum. Git artık, ne adres ne de hatıra bırak. Zannetme pişmanlık, mutluluk kadar uzak. Hadi git.